Arkadaşlar merhaba. Bugün 16 Nisan Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait ve gündemle ilgili önemli haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yarın bizde Merkez Bankası'nın faiz kararı var arkadaşlar. Saat 14.00'da, yani saat 2'de. Faizlerde genel piyasa beklentisi bir değişiklik beklenmiyor. %42,5'ta faizlerin sabit bırakılacağı bekleniyor. Bir de yarın Türkiye saatiyle saat 15.15'te, yani 3'ü çeyrek geçe Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz kararı var arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki süreçte bilanço tarihleri de şöyle. 2025 birinci çeyrek finansallarını açıklayacak şirketlerde TAV Havalimanları ve Türk Traktör'ün finansallarının 24 Nisan 2025'te KAP'ta açıklanması planlanıyor. Yine Akbank'ın, Arçelik'in birinci çeyrek finansallarının 25 Nisan 2025 tarihinde, Garanti Bankası, Türk Hava Yolları ve Yapı Kredi Bankası'nın 28 Nisan 2025'te, Aygaz'ın, Ford Oto'nun, Teknosa'nın, Tüpraş'ın ve Aselsan'ın da 2025 birinci çeyrek finansallarının 29 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor. Koç Holding'in finansallarının 30 Nisan 2025'te, Coca-Cola'nın 2025 birinci çeyrek finansallarının 6 Mayıs 2025 tarihinde, Migros'un, Sabancı Holding'in ve Türk Telekom'un 2025 birinci çeyrek finansallarında 7 Mayıs 2025 tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta çarşamba günü, yani 23 Nisan 2025 çarşamba günü borsada seans yapılmayacak. Bundan dolayı 21 Nisan 2025 pazartesi tarihli işlemlerin takası 24 Nisan 2025 tarihinde, yani perşembe günü gerçekleşecek. 22 Nisan 2025 salı günü yapılan işlemlerin takası da 25 Nisan 2025, yani cuma tarihinde gerçekleşecek. Şirket haberlerinde Makin Makina savunma sanayi alanında yaklaşık 565 bin euro tutarında bir sipariş aldığını duyurdu. Yine Smart Güneş Enerjisi bağlı ortaklığı yurt içinde yerleşik bir kurumsal müşterisi tarafından toplamda 29,2 milyon ABD doları tutarında sipariş aldığını duyurdu. Hisse değerlendirmesinde Marbaş Menkul TSKB için hedef fiyatını 20 TL 14 kuruş ile tavsiyesini de al olarak belirleyerek araştırma kapsamına aldığını duyurdu. Tacirler Yatırım Tab Gıda için tavsiyesini 242 TL hedef fiyat ile al ile başlattığını duyurdu. Yine Tacirler Yatırım Koton için tavsiyesini 30 TL hedef fiyat ile al olarak başlattığını duyurdu. Ak Yatırım Entera için tavsiyesini 15 TL 94 kuruş hedef fiyat ile endeks üstü getir olarak başlattığını duyurdu.
Dün yapılan işlemlerde borsamızda BIST 100 endeksinde %0.32'lik bir düşüş vardı ve endeks günü 9393.79 puandan kapattı. 15 Nisan Salı günü BIST 100 endeksindeki net para çıkışı 791 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para çıkışı 762 milyon TL ve tüm hisseler bazında da borsamızda nette 2 milyar 727 milyon TL nette para çıkışı vardı. Dün nette en fazla para girişi olan hisselerde Halkbank hissesi birinci sıradaydı. Türkiye Halk Bankası hissesinde net para girişi 482 milyon 757 bin TL. Türk Hava Yolları hissesinde net para girişi 415 milyon 975 bin TL. Sasa Polyester'de net para girişi 370 milyon 479 bin TL. Anadolu Efes Biracılık ve Mal Sanayi AŞ'de net para girişi 141 milyon 146 bin TL. Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de 136 milyon 615 bin TL olmuş arkadaşlar. Salı günü nette en fazla para çıkışı olan hisselerde de Akbank birinci sıradaydı. Akbank'ta net para çıkışı 501 milyon 530 bin TL. Aselsan hissesinde net para çıkışı 388 milyon 367 bin TL. Tureks Turizm'de 322 milyon 479 bin TL. Türk Telekomünikasyon AŞ'de net para çıkışı 157 milyon 657 bin TL. Koza Altın İşletmelerinde 155 milyon 667 bin TL ve Ford Otomotiv hissesinde net para çıkışı 146 milyon 912 bin TL olmuş arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde Sasa Polyester'le alakalı Sasa yine dün yüklü bir alım yaptı. Buradaki rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Sasa Polyester 20 milyon lot almış arkadaşlar. 20 milyon lot pay geri alımı yapmış. 15 Nisan 2025 tarihinde 4 TL 09 kuruş ile 4 TL 27 kuruş fiyat aralığından ortalama 4 TL 19 kuruştan toplam 20 milyon lot Sasa pay senedi geri alınmış ve şirketin sahip olduğu Sasa payları 46 milyon lota ulaşmış. Şirket sermayesinin oranı %0.1. En son alımı 29 Ağustos 2024'te 8 milyon lot alım yapmışlardı. 2025'te ilk alımını yapmış oldu. 15 Nisan 2025 tarihinde 20 milyon lot. Yani burada fiyatla çarptığımızda 80 milyon liranın biraz üzerinde bir alım yapılmış. Şimdi şirket haberlerinde Arzum elektrikli ev aletlerine bir bedelli sermaye artırım haberi var arkadaşlar. Burada rüçhan hakkı kullanım oranı %100, rüçhan hakkı kullanım tutarı 300 milyon TL. Arzum'un mevcut sermayesi 300 milyondan 600 milyon TL'ye çıkacak. SPK'ya da 15 Nisan 2025 tarihinde başvuru yapılmış. Yani bu hisseye yatırım yapanlar veya yapacak olanlar bu haberin devamını muhakkak takip etsinler. Çünkü bu bedelli sermaye artırımı. Migros'un kar payı haberi var. Migros Migros hisse başına nette 5 TL 86 kuruş kar payı ödemesi yapacak. Kar payı dağıtımına genel kurul toplantısını müteakip yasal sürecin tamamlanarak 28 Mayıs 2025 tarihinde başlanmasına karar verilmiş arkadaşlar. Hesaplar yatacağı tarihte 30 Mayıs 2025, yani ödeme tarihi böyle yazılmış. Migros toplamda ne kadar kar payı dağıtımı yapacak? Toplamda nette 1 milyar 62,5 milyon TL kar payı dağıtımı yapacak. 1 TL nominal değerli paya isabet eden kar payı tutarı nette 5 TL 86 kuruş. Rodrigo Tekstil'in sermaye tavanı artırım haberi var. Burada da arkadaşlar şirketin mevcut kayıtlı sermaye tavanı 35 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 141 milyon 700 bin TL olacak. SPK'ya da 15 Nisan 2025 tarihinde başvuru yapılmış şirket Rodrigo Tekstil. Yine şirket haberlerinde Garanti Factoring'in sermaye tavanı artırım haberi var. SPK onay tarihi 15 Nisan 2025. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 397,5 milyon TL, yeni kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar olacak. SPK 15 Nisan'da onaylamış. Şimdi BDDK ve Ticaret Bakanlığı nezdinde gerekli izinlerin alınmasını takiben de yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Şirket Garanti Factoring. Bugün Onkosem'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Onkosem Onkolojik Sistemler. Şimdi açıklama şöyle: şirketimiz ile 19 Mayıs Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi arasında 36 aylık kemoterapi, ilaç hazırlama ve uygulama hizmet alımı sözleşmesi 78 milyon 893 bin TL bedelle imzalanmış. Yeni işinde şirketin ciro ve karlılığına olumlu yönde etki etmesi beklendiği de belirtilmiş. Yine şirket haberlerinde Ostim Endüstriyel'in sermaye tavanı artırım haberi var. SPK'ya 15 Nisan 2025'te başvuru yapılmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 765 milyon TL, yeni kayıtlı sermaye tavanı 9 milyar 900 milyon TL olacak. SPK başvuru tarihi 15 Nisan 2025. Efor Çay'ın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle: şirketimizin bağlı ortaklığı Efor Gübre Madencilik Sanayi Ticaret AŞ tarafından Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü ile taş kömürü satış anlaşması yapılmıştır. Satışın bedeli 281 milyon 160 bin TL'dir. Yeni işinde ciroya olumlu etki yapacağı burada belirtilmiş arkadaşlar. Yine dün arkadaşlar Meka Global Makine İmalat Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bedelsiz haberi paylaşıldı. Bedelsiz sermaye artırım kararı almışlar. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %1180. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 737 milyon 500 bin TL. Mevcut sermaye 62,5 milyon TL'den 800 milyon TL'ye çıkacak.
Böyle bir karar almışlar. Bundan sonraki süreçte burada bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili gerekli onayların alınması için SPK'ya başvurulmasına ve bu işlemleri yapmak üzere de genel müdüre yetki verilmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Meka Global'in haberi dün saat 18.19'da tam piyasa kapanışının ardından paylaşıldı. Bir de Kıraç Galvaniz Telekomünikasyon Metal Makina İnşaat Elektrik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin yeni ihalesi ile ilgili haber paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle. 17 Mart 2025 tarihinde gerçekleştirilen ihale kayıt numaralı Karayolları 16. Sivas Bölge Müdürlüğü dahilindeki yollarda çelik otokorkuluk yapım, bakım ve onarım işi konulu ihale şirket uhdesinde kalmıştır. İhale bedeli 128 milyon 699 bin TL olup ihale için kesinleşme kararı tarafımıza ulaşmıştır. Nihai sözleşme süreci kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirilecektir denmiş arkadaşlar. İhaleyi kazanmışlar. 128 milyon 699 bin TL. Şirkette Kıraç Galvaniz. Otokar finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı. Otokar'ın finansallarının KAP'ta 28 Nisan 2025 tarihinde açıklanması planlanıyor. Şimdi Dagi Giyim'in arkadaşlar sermaye tavanı artırım haberi var. Dagi Giyim'in mevcut kayıtlı sermaye tavanı 600 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar olacak. SPK'dan 11 Nisan'da onay almışlar. Esas sözleşme değişik tasarısı Ticaret Bakanlığı'nın iznini mütakiben yapılacak ilk genel kurul toplantısında ortaklarımızın onayına sunacaktır denmiş. 600 milyon mevcut kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar olacak. Şirkette Dagi Giyim Sanayi ve Ticaret AŞ. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.